Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ne kadar capcanlı böyle, oh mis gibi bir yüz, böyle bir enerji.
Sizi dinledik, sizi dinledikten sonra oldu.
İyi, bana iyi geldiniz en azından. Olabilir. <laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Nasılsınız efendim? Başka ne yaptınız, neler getirdiniz, ne bilgiler?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz bizim izleyicimiz ee, nasıl söylenir sizde böyle demanding efendim, yani arzular, bilgi ister.
Evet.
Çünkü biz doyuruyoruz bilgiye. Her gün böyle üç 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 üçer üçer geliyor bilgiler. Her gün öğrenmediğimiz şey kalmıyor. O yüzden ben konuklarımdan böyle diyorum ki hazır mısınız bilgi vermeye?
Eyvallah, hazırız.
<laughs> Neler yaptınız, ne çalışmalar yaptınız? Buyurun efendim.
Biz e, öncelikle değer üreten Düzce Üniversitesi'nden üniversite rektörümüzün selamlarını getirdim.
Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar bizden, selamlar da bizden efendim.
İzleyicilerimize de izleyicilerimize de merhaba diyorum.
Evet.
E, biz e, istersen ha, lütfen.
Şöyle yapalım, ben söyleyeyim size. Ha, Beden Eğitimi, Düzce Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nun çok güzel çalışmaları var, çok güzel projeleri var. Önce isterseniz Yüksekokulu tanıtalım, anlatalım.
Tabii ki.
Gençlerimiz seyrediyorlar çünkü.
Tamam, sevinirim.
Hmm, değil mi? Böyle fırsat bu fırsat.
Biz zaten spor, sporcu gençlerimizi bekliyoruz. Çünkü e, genç bir yüksekokuluz.
Aynen öyle, aynen öyle. Evet.
Rektörümüzün e, destekleriyle çok hızlı bir şekilde mesafe e, kat ettik.
Hı hı, hı hı.
Kat etmeye de devam ediyoruz. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında e, beden eğitimi öğretmenliği bölümüne kırk öğrenci alarak eğitim öğretim hayatına başladık.
Evet. Harika, evet.
E, kırk öğrenciyi planlarken sporcu öğrencileri, özellikle milli sporcuları ön plana çıkarma noktasında e, kırk kontenjanın biz yirmisini milli sporcu olarak belirledik.
Hı hı. Hı hı. Nasıl belirleniyor? Milli spor, sporcu olma potansiyeli olan gençler e, nasıl seçiliyor? Böyle işte fizik mi, efendim çalışkanlık mı? Ne, neye bakılıyor? Nasıl ölçüyorsunuz?
Şimdi milli sporcular e, Spor Bakanlığı Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'nün federasyonlarındaki müsabakalara katılıp ülkemizi uluslararası arenada temsil etmiş sporcular milli sporcu kategorisine giriyor.
Hı hı. Evet. Temsil edecekler. Evet. Hı hı. Evet.
E, biz bu kategorideki sporculara e, öncelik tanıyabilmek adına e, biz kontenjanımızı sporcuların lehine kullandık.
Hı hı.
E, ilk yılımız olmasına rağmen e, yirmi yedi tane milli sporcu e, başvurdu. Biz bunun yedisini de alamadık işin doğrusu. yirmi milli sporcuyla e, eğitim öğretime başladık.
Hı hı. Evet.
Burada tabii sınavı planlarken e, dikkat edilmesi gereken bizim açımızdan hususlar var. Çünkü sınav e, açıklanma süresi, e, sınavın şeffaflığı, bunlar çok çok, çok önemli.
Önemli.
Çünkü insanlar emek veriyorlar.
Kesinlikle. Aynen öyle. Bir de bir ciddi bir yani ülke temsilinden söz ediyoruz, öyle değil mi?
E, e,
Milli sporcu adı üstünde.
tabii ki, tabii ki.
Evet. Nasıl bir böyle bir seçme oluyor?
Biz, biz e, özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bir kurumuz.
Hı hı, hı hı. Evet.
Yani
Yani milli sporcularımız Düzce'de mi yetişiyor efendim, onu söyleyeyim size. <laughs>
milli sporcularımız bundan bun, bun, bundan, bun, bundan sonra Düzce'de yetişir.
En azından yirmisi, yirmisi şu anda öyle.
Evet, onu diyebiliriz.
Hı hı hı.
Çünkü gerçekten e, eğitim öğretim hayatına hızlı bir şekilde girdiğimizden bahsettim. Biz iki bin on üç iki bin on dört yılında kurulduk ama yaklaşık altmış sekiz tane şu anda yüksekokul ve fakülte var. E şimdi biz e, lisans eğitimi yanında Kocaeli Üniversitesi'ne buradan teşekkür ediyorum, özellikle Yavuz Hoca'ya, rektörlerine.
Hı hı.
Onlarla bizim açmış olduğumuz ortak lisansüstü programımız var. Yani yüksek lisans ve doktora öğrencimiz de var. Yani bizim şu anda e, on dört yüksek lisans, iki de doktora öğrencimiz var. Bu Bu bizi e, Türkiye'deki üniversiteler arasında ilk on beş içerisine sokuyor.
Harika. Hı hı.
Yani bir yılını yeni doldurmuş bir e, yüksekokul.
Hı hı.
E, rektörümüzün bize güveni ve desteği sayesinde e, ekip arkadaşlarımız çok genç. Hepsi çok dinamik, çok canlı.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla onlarla sürekli beyin fırtınası halindeyiz. Sürekli hayal ediyoruz. E,
Neler hayal ediyorsunuz? Gerçekten şimdi aslında milli sporcu yetiştirmek kolay değil. Dünyaya baktığımızda da bayağı böyle milli politikalar belirleniyor. Sırf böyle işte milli sporcu yetiştirmek ve olimpiyatlara hazırlanmak için, öyle değil mi? Şimdi bayağı oturup masaya ciddi politikalar belirlemek gerekiyor.
şimdi e, olayın o boyutu farklı tabii ki ama olayın önce o boyutuna gelmeden önceki boyutu daha önemli.
Hı hı.
Çünkü biz biz önce spor kültürünü oluşturmamız lazım.
Altyapı oluşturmak değil mi? Çok doğru, çok doğru.
Yani biz e, spor kültürü olmayan bir ülkeyiz maalesef.
Maalesef.
Yani biz e, gerek öğrencilerimize e, gerek sporun yaygınlaştırılması noktasındaki verdiğimiz mücadele bir misyoner gibi e, çocuklara spor nasıl yapılır, daha doğrusu fiziksel aktivite yapmalarını e,
Hı hı. Bırakın sporu böyle tanımlanmış, geniş tam-, tanımlanmış manasıyla fiziksel aktiviteyi bile öyle değil mi hayatlarına yerleştirmek ayrı bir çaba gerektiriyor insanların, çocukların.
ya, ya, ya kesinlikle şimdi benim oğlum da izliyor İlteriş. Ona buradan selam da söylüyorum.
Bizden de sevgiler.
E, şimdi e, çocuklar yarış atı gibi oldu.
Evet.
Yani sınavdan sınava, sınavdan sınava.
Hı hı.
Eskiden semt sahaları vardı.
Evet, parklar, sahalar.
Çocuklar çocuklar semt sahalarında filan oynardı. Artık trafikler yoğunlaştı. Semt sahaları kalmadı. Çocukların oynayacak alanları yok. Çocuklar artık televizyon ve bilgisayar başında.
Çok doğru. Hı hı, hı hı.
E, maalesef e, statik bir yaşam e, sürüyorlar.
Evet, evet.
Dolayısıyla ben kendi oğluma da söylüyorum. Yani mutlaka spor yapmak zorundasın. Mutlaka fiziksel aktivite yapmak zorundasın.
Çok doğru.
E, dolayısıyla biz eşofmanı bir pijama değil de bir spor kıyafetiymiş gibi, bir meslek kıyafetiymiş gibi giymeye başladığımız zaman
Vallahi çok haklısınız. Eskiden eşofmanın, eşofman spor yapılırken giyilirdi. Şimdi doğru söylüyorsunuz. E, pijama, <laughs> pijama niyetinde giyiliyor.
<laughs> maalesef öyle pijama, pijama, pijama niyetine giriyorsun.
Doğru, doğru.
Do- Dolayısıyla pijama, e, eşofman giyen <laughs> e, e, yurttaşlarımız, ondan sonra insanlarımız ne kadar artarsa e, bu ülkenin spor kültürü de o kadar artacaktır.
Evet.
Dolayısıyla e, bunların içerisinden e, milli sporcular, başarılı sporcular çıkacaktır.
Çıkacaktır.
Yani şöyle düşünün, e, her tarafımız denizle çevrili. E, Yani büyük dağlarımız var, kayak merkezlerinin oldu ama e, bakıyorsunuz e, maalesef su sporlarındaki başarılarımız ortada.
Hı hı. Hı hı.
E, Afrika ülkesi işte kayakta bizden daha ön sıralarda yer alabiliyor.
Evet, doğru.
E, <laughs> yüzmede bizden daha e, ön sıralarda yer al, alabiliyor.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Dolayısıyla burada amaç e, başarılı olmak mı? Amaç önce milli olmak mı? Yoksa amaç Türk halkının hepsine e, spor yaptırıp, fiziksel aktivite yaptırıp, halkın çoğu, çoğunluğunu bu, bu e, grubun içerisinde katarak bunların içerisinden bunların içerisinden o yaşam kültürü haline gelen sporu e, içerisinde yapan insan çoğaldığı zaman sizin e, sporcu tarama fırsatınız da artacak doğal olarak.
Evet. Hı hı. Bir kültürü yerleştirmek mi? Evet. Doğru. Kesinlikle.
Onların arasından yetenekli sporcuları seçmek tabii ki daha kolay olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, biz burada başarıya endeksli değiliz. Öncelikle onu söyleyeyim. E, çünkü başarı endeksi maalesef e, başarısızlığı getirecek.
Hı hı.
Şimdi biz yaşam boyu spor felsefesini endeksledik.
Neye endeksledik kendimizi peki? Doğru.
Biz spor kültürünün yaygınlaştırılmasını endeksledik.
Hı hı.
Bugün şimdi çocukların, çocuk eğitimindeki, çocukların spor eğitimindeki oyunlara bakıyorsunuz. Oyunların yüzde doksanı rekabete yönelik.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi siz altı yedi yaşında kişiliğinin yeni oturmaya başlamış bir çocuğa siz saldırgan ve diğer arkadaşını yenecek, diğer arkadaşıyla rekabet içerisine girecek bir,
Çok katılıyorum. Kesinlikle. Yani kazanmak ya da kaybetmek ikilemi arasında başka seçenek olmadan bu hayata böyle başlamak ne kadar aslında ürkünç.
evet,
Kesinlikle katılıyorum size.
çok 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 tehlikeli. Dolay, do, dolayısıyla biz bu yaştaki çocuklarımıza mümkün olduğu kadar takım sporlarını öncelikli, yani işbirliğiyle e, faaliyet gösterebilecekleri, e, spor yapabilecekleri, fiziksel aktivite yapabilecekleri branşlara yönlendirdiğimiz zaman bunlarda biz başardık, bizim liderimiz, bizim ekip liderimiz duygusunu oluşturduğumuz zaman biz başarılı olacağızdır.
Spordan soğutur insanı. Hı hı. Aynen öyle. Valla Kürşat Bey, e, aynen öyle. Ne kadar güzel bir yere e, getirdiniz sözü. E, yaralıyım bu konuda. Benim çocuklarım da spor yapıyorlar. Oğlum da işin içinde. E, Bizim zamanımızda ki ben de eski okul basketbol takımının oyuncularındandım. E, bir kere hani bu fair play lafı vardı ya, böyle ifadesi.
Evet.
O, o gerçekten uygulanırdı. Yani birbirimize dokunmaya korkardık. E, şöyle ya- yavaştan ittirsek, dirsek gelse do- atmak da değil. Dirsek dokunsa faul çalardı. Hemen de çıkardık sahadan filan. Yani böyle bir şey yoktu öyle. Vur, kır, savaş, ne yaparsan yap al bu maçı. Yani ne yaparsan yap olayı yoktu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela ben öyle çok da seyretmiyorum bu yüzden artık içim kaldırmıyor. Ne e, futbol maçlarını ne basketbol maçlarını. Gerçekten ben sanki orada bir sahada savaş var. E, o savaşı seyrediyor gibi hissediyorum kendimi.
Doğru.
Bu kültürden hızla, hızla tabii işin içinde ne bileyim ben artık e, ekonomi mi var, böyle bir sektörel ekonomi mi var, ne yapıyorlar ya da siyaset mi var, ben onları bilemem ama olay artık zıvanadan çıkmış vaziyette. Bence sizlerin işte bu anlamda da çalışmalar yapmasında çok e, fayda var diye düşünüyorum. Uzaklaştık çünkü bu kültürden.
Ee, Yani tabii ki bu sonuçta bir spor politikasının bir ürünü. Yani sonuçta sizin önce bir spor politikanız da olması lazım.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
E, spor politikası oluştururken sporun içerisinden gelen insanlara da değer vermeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani siz e, bugün e, olimpiyatlara e, talip oluyorsunuz ama beden eğitimi derslerini okullardan kaldırıyorsunuz.
Evet.
Çocukların fiziksel aktivitelerini ortadan kaldırıyorsunuz.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani bugün Avrupa devletlerine bakıyorsunuz. E, obezite çok ciddi bir şekilde sağlık problemi haline gelmiş. Yani bizim toplumumuzda bilgisayar ve televizyon yüzünden bir obez nesile doğru ondan sonra ciddi bir kayma var.
Hı hı. Çok doğru. Çok doğru.
Dolayısıyla biz sağlık açısından sağlıklı bir nesil, çünkü sporun bir de rehabilite tedavi boyutu var.
Edici tarafı var, evet.
Dolayısıyla biz yani sosyalleşmenin, fiziksel ve ruhsal iyileştirmenin ve geliştirmenin yanında tedavi edici boyutu da var.
Hı hı. Aynen öyle.
Çocuğun o enerjisini bir şekilde deşarj edebilmesi lazım.
Çok önemli.
O çocuk enerjiyi nerede, nasıl deşarj edecek?
Doğru. Bilek güreşi yapsın. Hiçbir şey yapmasa bilek güreşi.
Bilek güreşi yapsın. Evet. Kolay kolay masayı kursun ondan sonra ya karşısına da bir rakip bulsun.
<laughs> Bilek güreşi yapsın. Rakip bulsun, sonra da git, gitsin üniversiteye, desin ki arkadaşlar gelin bir takım kuralım çünkü üniversiteler arası Türkiye Şampiyonası yapılacak.
Evet.
Gelin biz de katılalım desin. Ondan sonra da bu şampiyona yapılsın.
Şimdi
Ne oldu, nasıl oldu bir anlatır mısınız bize?
biz e, Üniversite Sporları Federasyonu e, Başkanı Profesör Doktor Kemal Tamer Hocam, e, Genel Sekreterimiz, onlarla yaptığımız istişareyle bizim üniversitemizin ilk organizasyonu.
<laughs>
Biz de işte Düzce'de spor kültürünün oluşması noktasında bir e, mücadele içerisindeyiz.
Hı hı.
E, üç yüz sporcu, yüz idareci, antrenör ve otuz sekiz üniversite katıldı. E, biz tabii olaya yine farklı bir taraftan e, bakmak istedik.
Hı hı.
Şimdi sporun e, özellikle uluslararası arenadaki yapılan sporları incelediğinizde e, açılış gösterileri en az spor, spor müsabakaları kadar dikkat çeker.
Evet.
Yani olimpiyatlarda işte böyle bir açılış gösterisi yapılmıştı filan, ondan sonra te, televizyonda biz de e, bu bağlamda bir e, açılış gösterisi planladık.
Eğlenceli ve dikkat çekici. Doğru, doğru. Daha oradan başlar değil mi? Hı hı.
E, Düzce Üniversitesi Beledi- e, Düzce Belediyesi Mehtaran ekibi coşturdu.
Ne güzel, harika.
E, onlarla bir giriş yaptık. Daha sonra e, öğretim görevlimiz var. E, Nurgül Hanım, onun hazırlamış olduğu minik e, jimnastikçiler o kadar güzel göster.
Az önce seyrettiklerimiz miydi yoksa?
Evet, o, o minicik minicik ondan sonra çocuklar, evet,
Tamam. E bir de dans mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz burada? Dans gösterisi var. Dans da bir spor e, olarak algılanıyor çünkü artık, öyle değil mi?
e, doğrudur. O, o gösteriler, gösterilerde bizim yüksek lisans öğrencimiz var, Mehmet Bilgin hocamız.
Hı hı.
E, o hazırladı tango ve modern dans.
Çok güzel. Çok şık. Çok şık.
Dolayısıyla biz müsabakalara geçmeden önce e, e, sporun biraz önce söylediğiniz gibi fair play, kardeşlik, dostluk, eğlence boyutunun altını çizmek istedik. E, yani gördüğümüz fotoğrafta insanların eğlendiğini görmüş olmak bizi mutlu etti.
Kesinlikle çok da şık olmuş.
E,
Hı hı. Yüzü gülmeli insanın spor yaparken ya.
geri bildirimler de çok güzeldi. E, dolayısıyla, dolayısıyla bu bizi e, gerçekten mutlu etti.
Eminim, eminim. Burada ablalarımız bilek güreşi mi yapıyorlar?
Burada evet müsabakalar, e, yani Sağ ve sol el ol-, olmak üzere toplam on dört ayrı kategoride olması bilek güreşi müsabakaları yapıldı.
Çok şeker. Ha ha, ha. Kaç üniversite katıldı?
E, otuz sekiz, otuz sekiz üniversite.
Kaçırdım mı ben? Ha, söylediniz mi? otuz sekiz üniversite.
otuz sekiz üniversite katıldı.
Hı hı.
E, Düzce Üniversitesi yeni bir üniversite olmasına rağmen bir tane Türkiye ikinciliğimiz var e, bilek güreşinde.
Harika, harika.
E, ama seneye inşallah e, daha e, başarılı bir ekip oluşturacağız.
Nasıl bir şampiyonadan söz ediyoruz? Anlatalım. Belki seneye daha çok katılım olur. Ee, ne kadar sürüyor?
Bu
Nasıl başvuruluyor? Nasıl hazırlanılıyor?
şimdi buradaki sporcuların hepsi e, Türkiye'deki üniversitelerin öğrencileri, öğren-, öğrencilerden oluşan sporcular.
Evet.
Aynı zamanda federasyonun da tabii ki sporcuları bunlar.
Hı hı.
Yani federasyonun e, içlerinde mesela Kocaeli'nin e, bayan ve erkek takımı Türkiye birincisi oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, bayan e, birinci olan bayan sporcu e, aynı zamanda dünya ondan sonra e, derecesi olan bir sporcu.
Evet.
E, Marmara Üniversitesi'nde dünya şampiyonu ondan sonra olan bir arkadaşımız vardı.
Muhteşem.
Yani <laughs> uluslararası arenada e, ülkemizi de başarılı bir şekilde e, temsil etmiş e, sporcu arkadaşlarımız da burada e, yarışma fırsatı yarışma yarışma fırsatı oldu.
Hı hı. Hı hı. Geldiler, kendilerini gösterdiler. Hı hı.
Tabii sporun bir de e, şehre katkı boyutu var. Yani yaklaşık dört yüz e, kişi şehre girdi.
Nasıl ağırladınız Düzce'de arkadaşlarımızı?
Na, nasıl ağırladık? E, güzel bir soru.
Yani nerelerde ne yaptınız? Nerelerde ağırladınız? Ne kadar sürdü dediniz? Kaç gün kaldılar?
Şimdi yirmi altı yirmi dokuz Mart arasında sürdü.
Ha, evet.
Şimdi biz tabii ki ön hazırlıklarımızda biz konaklı, e, misafirlerimizin konaklayacakları ve yemek yiyecekleri ondan sonra restoranlarla alakalı bilgileri çalışarak biz kendilerini önceden zaten bilgilendirmiştik.
Hı hı.
E, her üniversiteye birer arkadaşımızı mihmandar olarak ondan sonra e,
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Ne kadar güzel. Bir taraftan sizin de söylediğiniz gibi hem ekonomik anlamda hem de sosyal anlamda bir kaynaşma yaşanmış.
kesinlikle tabii ki yani restoranlar e, bu işten <laughs> para kazandı, alışveriş merkezleri, oteller bu işten para kazandı.
Tabii, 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 tabii.
İşin yani e, sporsal boyutu kadar işin ekonomi boyutu da var. E, dolayısıyla buna da e, dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Harika. Peki e, yeni bir aslında yüksekokulsunuz ama hızla girdiniz, öyle değil mi? E, bu arena.
on dört, on dört öğretim elemanımız var şu anda.
Hı hı, hı hı.
E, hepsi de kendi alanlarında e, Türkiye'de söz sahibi e, başarılı arkadaşlar.
Hangi dallarda eğitim veriyoruz?
Biz şu anda sadece beden eğitimi öğretmenliği e, alanında veriyoruz.
Tamam, tamam.
Şu an e, senatomuz antrenörlük eğitimi bölümü ve spor yöneticiliği bölümünü e, onayladı. Öğretim üyesi kadromuz uygun.
Hı hı.
Şu anda YÖK'te e, inşallah e, bir aya kadar güzel haberleri alacağız.
Harika. Hı hı.
Üniversitemizde antrenörlük eğitim ve spor yöneticiliği bölümü de açılmış olacak.
Harika.
E, gençlerimize daha iyi hizmet edeceğimize inanıyorum.
Çok tebrik ediyorum gerçekten. Az önceki o dans e, sporunu e, yapan gençlerimiz de ne kadar güzel yüzleri gülüyordu, öyle değil mi? Yani zaten asıl nihai amaç da bu değil mi?
Evet.
Keyif alınmasını sağlamak, sağlıklı olmasını sağlamak insanlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin, yeni neslimizin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz de bunu gereğini yapıyorsunuz gibi görünüyor. Teşekkür, biz teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Buyurun.
Biz teşekkür ediyoruz bize fırsatı verdiğiniz için. Sonuçta e, sesimizi ne kadar çok duyurabilirsek e, o kadar e, kişinin dikkatini çekmiş oluruz.
Tabii, doğru.
Biz sporla uğraşan, spora gönül vermiş gençlerimizi Düzce'ye bekliyoruz. Düzce stratejik bir yerde. Ankara ve İstanbul'un e, arasında çok güzel bir yeşillikler arasında konuşlanmış bir şehir.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, Ankaralı sporcular da, İstanbullu sporcular da çok rahat kulüplerinde e, müsabakaya e, gide, giderken de orada okuma ondan sonra fırsatını yakalayacaklardır.
Hı hı. Yakalayacaklar. Harika.
Biz onlara her türlü desteğe ve yardıma hazırız. Ben teşekkür ediyorum tekrar.
Çok güzel. Daha ne olsun. Sağ olun efendim. Sağ olun. Selamlar, sevgiler Düzce'ye. Evet.